Elazığ'da otogalericilik yapan Ercan Yılmaz'ın 8 yıl önce aldığı 1969 model otomobil ilgi odağı oldu. Elazığ'ın en eski otogaleri sahibi Ercan Yılmaz'ın Galericiler Sitesi'ndeki dükkanının önünde sergilediği klasik otomobil vatandaşların ilgi odağı oldu. Bir dönemin en çok bilinen otomobil markaları arasında yer alan 1969 Chevrolet Impala meraklılarının ilgisini çekiyor. Kente klasik araç başta olmak üzere birçok araç getirmesiyle tanınan Yılmaz, 8 yıl önce satın aldığı 1969 model araca gözü gibi bakıyor. Klasik otomobilinin ilk günkü orijinalliğini koruduğunu aktaran Yılmaz, sayılı günlerde çalıştırdığını ve özellikle yaşlıların ilgisinin daha fazla olduğunu kaydetti. Klasik otomobile gençlerden çok yaşlıların daha fazla ilgi gösterdiğini dile getiren Yılmaz, 2015 yılında buraya geldik. O yıldan bu yana bu araç ofisimizin önünde duruyor. Araç orijinal rengi, yalnızca hariciler boyandı ama gözümüz gibi bakıyoruz desek yalan olmaz. Yağmurdan, çamurdan koruyoruz. Sayılı zamanlarda çalıştırarak sadece sesini duymak istiyoruz. Çok kullanmıyoruz. Bizde bunların sevgisi çok fazla. Nostaljinin verdiği asıl olay anılarının çok fazla olmasıdır. Ne zamandan beri bu işi yaptığını hiç unutmuyorsunuz. Bu tür araçları bilen firmalardan biriyiz çünkü gençliğimiz bunlarla geçti. Sürekli bunlar üzerinde ticaretimiz ve şoförlüğümüz oldu, dedi. Yarım asırlık aracı satmayı düşünmediklerini ifade eden Yılmaz, şu anda bu temizlikte, bu bakımda çok az sayıda nadir araçlardan biri. Orijinalliği hala duruyor. Hemen hemen tüm parçaları tamamen orijinal. İç dizaynı, döşemeleri, kapı pandizotu, marşpiyeller, nikelajlarları, fabrikadan kendi orijinalliğini koruyor. Bunlar gençler tarafından da çok ilgi kabul görüyor. Bir de biz yaşlılarda ve bizden daha yaşlı olan ağabeylerimiz, onların muhabbetleri daha fazla. Onların hepsinin bu tür araçlarda bir anısı var. O aracı görünce o günleri farklı yad ediyorlar. Durdurup fotoğraf çektirenler, gelip içini görenler ve farklı bir sevinç nidaları oluyor. Zaman zaman önümüzü kesip bu tür araçları elimizde bulundurduğumuz için teşekkür edenlerle karşılaşıyoruz. Fiyat veren oluyor ama satmadığımız için fiyatlarla çok ilgilenmiyoruz, diye konuştu.
Çünkü gençliğimiz bunlardan geçti. Sürekli bunlar üzerinde ticaretlerimiz oldu, şoförlüğümüz, işte kullandığımız zamanlar oldu, tamirleri için zaman harcadık. Şu anda bu temizlikte, bu bakımda Çok az sayıda bulunan nadir, nadir araçlardan biri. Orijinallığı halen daha duruyor. Hemen hemen tüm şeyleri tamamen orijinal. İç dizaynı, döşemeleri, kapı panzurotları olsun, işte marşpiyerler, bu nikelajları, fabrikadan bugüne kadar neyse kendi orijinali halinde. Bunlar gençler tarafından da çok büyük ilgi olarak kabul görüyor. Bir de biz yaşlarda veya bizden daha yaş olarak büyük olan abilerimiz, dostlarımız, kardeşlerimiz oluyor. Onların muhabbetleri daha fazla. <laughs> Çünkü onların hepsinin bir anısı var bu tür araçlarda. Bunları görünce o yüzden inan o günleri farklı yad ediyorlar. Durdurup işte fotoğraf çektirenler, gelip içinde böyle görenler, işte farklı böyle sevinç çığlıkları, nidaları oluyor. Yani çoğu zaman önümüzü kesip ya işte böyle böyle bu tür araçları görmek, bunları elinize tuttuğunuz için de teşekkür edip çok büyük teşekkürlerle karşılaşıyoruz. Fiyat veren oluyor da satılmaz için fiyatlarla çok ilgilendiğimiz bir noktada değiliz. Zaten geçmişinizi bilmezseniz geleceğiniz size yön veremez. Bizim aracımız 6 silindirli düz şanzıman, manuel anlamında dediğimiz şu anda ifadeyle araçlardan biri. Ama her şeyle revize görmüş, hiçbir bakıma ihtiyaç duymuyor. Şu anda anahtarı çalıştığın zaman gidip gezebileceğiniz, stres atabileceğiniz, işte insanlara böyle çeşitli heyecanları, sevinçleri yaşanacağı bir durumda. Öyle de koruyoruz, korumaya çalışıyoruz. Dediğimiz yani taş plak diyoruz ya, taş plaklar bu orijinal pick-up dediğimiz şeyler bunlar. Philips'in mesela.